Merhaba arkadaşlar.
Tamam. Ne oynuyorsunuz bugün?
Bugün Jenga.
Jenga oynuyorsunuz. Hadi kimin önce başlayacağını taş kağıt makas yaparak bulalım. Berat, Yusuf'a dön.
Taş, kağıt, makas.
Seni kırdı, taş yaptı Yusuf demin. Sen başlıyorsun. Buraya gel annem sen.
Ama bir tane daha hakkımız var.
Öyle yok, bir kere de başlıyorsun. Hadi çek bakalım önce sen. Önce çeken avantajlıdır zaten. Çünkü hepsi dolu. Otur güzel anneciğim, abin gibi. Buraya gel. Buraya, abinin karşısına gel. Tamam, abinin karşısına gel. Hadi Berat Ali çek.
Ben babam gibi oturuyorum.
Tamam, baban gibi otur. Bak abin çekiyor. Tutmak yok.
Bir tane kullanmak var.
Evet. Tamam, çek artık. Bak kaydırdın öbürkünü. Hadi sen de onu al oynattığını. Aferin. Hadi bakalım sen de.
Gıdıklama cezası var.
Üstten almak yok. Sen bak kamerayı kapatıyorsun ama. Heh, yatma öyle Jenga'nın önüne.
Kamerayı
Güzelcecik al. Ama ellediğin zaman almak zorundasın.
Ama asa yıkılıyor.
Oynattır yavaşçacık.
Ben bunu alsam.
Hadi kalk bakalım Yusuf, sende sıra.
Ama hepsi yıkılmadıysa ceza yok.
Ben onu... Hayır, yıkıldığı zaman oyun kim yıkarsa o oyunu bitiriyor. En alttan alamazsın anne.
Hepsi.
Mesela bunu al bak, şunu. Evet, çek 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 çek.
Ben mesela
Süpersin. Hadi bakalım Berat Ali'de sıra.
üf be.
Berat Ali ama sürprizi sen kaybettin. Şımarmak yok demiştik değil mi?
Tamam.
Hadi. Aferin. Hadi bakalım sen de al Yusuf.
Sen buradan bir sayı yaş.
Biraz aşağılardan al bak, şunu al. Heh, çek oradan.
Dokunduğunu alsam.
Aferin. Dokunduğunu aldı zaten.
Buradan mı?
Aferin. Dur bakalım anneciğim hangini alacağım?
Ülkeyi bitiyor.
Şunu, bak şunu al bence. Yavaşçacık, çok yavaş.
Anne sen ne yapıyorsun?
Şu taraftan çek.
Bak. Bak ben ne kadar aldım.
O yıkılacak. Şunu dene. Şunu dene bak o.
Aferin. Hadi Berat Ali de sıra.
Küye, küyeyi, anne küyeyi, küyeyi alacağız değil mi?
Berat Ali bu tarafa otur. Kameraya arkan dönüyor. Dur. Değersin. Hangini alacaksın? Şunu dene Yusuf.
Yukarıdan aç.
Yıkılır annem, yukarılardan alma. Şunu dene.
Onlar da alsam yıkıyor.
Ama bir kere birinde birinde yıkılacak, fark etmez. Hadi bakalım.
Ama gıdıklama cezası var.
En alttakini değil, biraz üsttekini. Evet. Alabilirsin onu mesela. Ortadakini dene. Ortada, bak bak ittirdin mesela. Abine doğru çıktı. Azıcık daha ittir. Sen alma Berat Ali.
Berat Ali.
Tamamdır.
Şimdi bir daha sen alacaksın yine. Sen de sıra. Hadi bakalım.
Berat Ali sen de oğlum.
Bunu bu kadar.
Diyor. Yusuf. Çok tehlikeli. Şunu dene. Yavaşçacık, çok yavaş.
Adamın yaptığı gibi biz de yapıyoruz.
Yavaş yavaş. Çek şimdi oradan. Allah!
Yusuf!
Elleme, yıkılır, elleme. Çek yavaşçacık çek.
Sense. Yusuf sense.
Yavaşçacık çek annem, sen oynuyorsun çok yavaş. Hadi bakalım. Abin kazandı. Çak. Sen de çak abine. Çak, bay bay yapacağız. Çak abine. Çak hadi. Çak yapın. Hadi bay bay yapın. Sen de yap.